Dikkat! Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilimum aile değerlerine, dini, milli, ırki değerlere ve akla gelebilecek her türlü hassas değerlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapanlar yorumlara yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana. Şu an çok korkuyorum.
And here we meet a happy citizen.
Galiba.
Stalkers. Those crazy devils come to the surface almost every day looking for scrap, ammo, anything they can dig up.
Ha.
Sometimes you find the dead ones frozen stiff, like snowmen in rags.
Oğlum biz niye burada? Ama ses ki.
Search the room carefully. You might find another cache here. They often make hideouts for themselves on the surface, just in case.
Yaratık çıkmasın bak.
So just take a careful look around and we'll have no problems with spare filters and ammunition whatsoever.
Şurada da var bir şeyler. Şuna bakalım. Bu oyunu ben neden oynuyorum ki? Filtrem var orada. Ben niye oynuyorum bu oyunu ben? Neden yani?
Some ammo, right?
Ah. Sen ne konuşuyorsun yarım saat?
Thanks, friend. Ready?
Şurada bir şey var mı?
Let's go.
Dur la oğlum dur. Tamam gidelim. Bir şey yokmuş. Şunu bir pompalayayım da ben dur. Dur hocam dur, aman aman dur lan dur. Açma hemen onu. Bismillahirrahmanirrahim.
We've got to reach the air shaft which we'll use to get to Price Station.
Dur.
Then we go our separate ways and you'll get my AK like I promised.
Tamam olur. Olur. İyi aydınlık ya. İyi aydınlık. Geç. O ses ne? Şşş. Bu ne ama?
Take it!
Ananı sikeyim, o ne lan?
Stay hidden. If we meet the beast in the open, crawl into the nearest crevice.
Neydi o? Şşş, bismillah, bu ne?
Some people call these demons, I call them bitches.
Şş, sıfata bak, amına kodumun yaratığı. Gelmiyor değil mi buraya? Geliyor lan. Gelmiyor. Mermim de yoktu ki.
So that's the dead city. Welcome home, Artyom.
Sesi mi kalmış bunun, şu hale bak. Hocam sakin.
Jump! I'll get you!
Lan. Lan şşt, oğlum düşüyorum. Lan tut alt taraf. Az siktir. Ah.
Now that's what I call rotten luck!
Lan. Ah. Oğlum bak.
Don't step in the puddles, you'll get irradiated and shit.
Senin götünü sik.
See that gated building? Your target is a vent in the back Yard that leads to train station.
Kapalı bina nerede?
I'll wait for you in the building. There's a ranger hideout on the upper floor. Make it quick.
Seni binada bekleyeceğim.
Don't eat yellow snow.
Komik mi yarrağım kafası, komik mi? Sen... Ona lan! Bak bana gelme ya ben. Şimdi söyle bana. Pusulayı nasıl açıyorduk? Otelin arkasında Bourbon'la buluşmak için çevreden dolaş. Lan lan ölüyorum. Çevreden nereye gideceğim ben şimdi? Gaz maskem bitiyor lan. Gaz maskesi takacağım ben. Nasıl takıyorduk gaz maskesi? Lan illa bakacağız buradan ya. Bu oyunun... Ah. Envanterde. F1. Ha. Lan ölüyorum. Tak lan. Tamam. Bir dakika, buraya mı? Aa! Hayır ya. Ya hayır ya. Ne oluyor lan? Ben buraya mı gireceğim? Ah. Ah. Allah! Gelin lan. Gelin. Ben oynamam ki bu oyunu. Gelin buraya. Ana olun! Oğlum oynanmaz bu oyun, oynanmaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Tamam, ben oyunun sesini kısayım bir. Kısıyor mu? Kısamadım ki. Açtım iyice. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Lan! Hoş! Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin Katibimin Ha. Sivas'ın yollarına çıkar. Ah! Yollarına. Allah! Yaradan Rabbim neler yaşatıyorsun bana. Ah! Ah! Anne! Ah! Ne bağırıyorsun lan? O sesler ne oğlum bak. <laughs> Gaz maskesini değiştir. Boğulacağım. Dur bir Türk. Taravyada bir. Allah! Sıfatsız orospu çocuğu, şunun tipine bak. Taravyada villas. Çekirgenin ayağında. Çekirgenin ayağında. Narinne narinne. Anam! Lan! Oo, ne oluyor? Hayır! Hayır! Çekirgenin ayağında. Narine narine. Ne bu lan? Narine narine. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Nenim canım çek. Ne bu lan? Anne! Aa! Zıplayıver çekirge. Ay! O ne lan? O ne? Ne var orada? Ya ben... Burun neredesin oğlum? Aa! Sen nesin lan? Amına kodumun evladı. Amına kodumun çocuğu sen miydin o? Ne bağırıyorsun lan? Oh! Gelme yavşak! Mermim... Allah! Allah! Ha!
Heh. Bak uçuyor, amına kodumun uçuyor. Wow! Oğlum yardım et! Geliyor onlar da. Ah! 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 Seni de vururum pezevenk. Alayınızın amına korum. Duygularımla oynamayın lan. Yapacağınız oyunu sikeyim. Kitap korkunç değildi bunun. Korkmuyordum. Ah! Ah! Bak bak nereden bil... Yavşak! Amına kodum! Aklım çıktı lan. Aa. Oho! Şş, boğuluyoruz lan. Gaz maskesi. Amına kodum maskesi hep bozuluyor ya. Şş. Ne oluyor ya, ne oluyor? Kim lan o? İçeri girmeyelim artık ya. Buraya girmek istemiyorum. Oh, ne oluyor lan? Ne oluyor? O ne lan? Ananı soyunu sopunu sikeyim. Yarrama gel yarrama! Amına kodumun oyunu. Amına soktuğumun oyunu. Ya içeri mi giriyoruz yine? Yine mi içeri giriyoruz? Ya hayır ya. Yapma bunu ya. Of. O bir daha çekmeyeceğim videosunu da sikeyim, oyununu da sikeyim. Çekirgenin ayağında, çekirgenin ayağında. Çizmez, çizmez. Allah! Ne Bakıyorsun oradan? Ayı mı oynuyor lan? Bağırma! Yardım et Burban! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Lan! Lan bırak beni! Oğlum niye ben bunu oynuyorum? Oh bağırma lan! Yavşak! Gel amına kodumun evladı. Lan mermim! Orospu çocukları. La daha geliyorlar! Mermim bitiyor! Ölüyorum! Burban! Neredesin lan? Gel artık! Öldüm! Sıfata bak sıfata, Allah sizin bin belanızı versin. Nereden başladı lan? Ananı avradını sayesinde. Mermi varmış burada. Oğlum bunun kitabı oldukça masumdu ya. Öl öl amına kodumun evladı öl. Alayınızın amına kodum lan! Ne geliyor üstüme? Bırak! Bırakın beni! Burhan! Neredesin oğlum? Lan Burhan neredesin sen? Niye bıraktın beni yani? Beni niye bıraktın ya? Nereden can can? Acil can. Nerede o? Envanter. F4. Seni sikeceğim evladım. Amına kodumun çocuk. Ama ölüyorum lan! Ama yeter! Öleceğim la amına koduklarım. Değiştir mermiyi değiştir. Daha geliyorsunuz mu? Daha geliyorsunuz mu daha? Ölüyorum. Ölüyorum. Gaz maskesi taksana lan. Gaz maskesini takmıyor. Lan öleceğim, niye takmıyorsun? Taksana şunu!
Ölüyorum. Lan öldüm niye? Lan ne çelimsiz adammışım ben de. Niye takmadı lan, niye? Şimdi baştan başlayacağız ya. Her şeye baştan başlayacağız. Amına koyduğumun oyunu. Götünü siktiğimin oyunu. Ben bunların arasından nasıl geçeceğim oğlum? Amına koduklarım. Lan ne ara geldin? Ne ara geldin buraya? Ne ara? Bak bak buradan da geldi. Bir mermide de ölmüyor ki orospu çocukları. Oğlum kaç kişisiniz lan? Ben can can. Bourbon senin Allah belanı verecek bak. Seni Allah bin belanı versin Bourbon. Amına kodumun Bourbon'u. Bir ölün ama bir ölün. Beni bu illet şeylerle baş başa bıraktın lan. Senin götünü başını sikeyim ben. Amına kodum ölmüşlerinin ruhunu sikeyim seni. Doğmamış çocuğunu sikeyim. Orospu çocuğu. Niye bırakıyorsun beni bunlarla? Senin ağzını sikerim ama. Bittiler mi lan? Bak yine takamıyorum gaz maskesini. Yine öleceğim. Yine her şey baştan başlayacak ya. Zekeriya! El atın bana, yardım edin. Ne yapacağım ben burada? Bak ölüyorum. Bak ölüyorum. Ölüyorum. Ah öldüm. Görevi bitiremeden bitti. Aman koyayım. Çekmiyorum oyunda videosunu da sikeyim. Böyle oyunun götünü başını sikeyim. Paramparça oldu adam. Seslere bak. Amına kodumun oyunu. Aman sikeyim. Böyle.